Selam millet, ben ProDoktor, bu sizlerle beraber yeni...
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hep beraber Brawl Stars'ı en çok en son Brawl Stars videosu çekeceğe ya da çekeceğimize karar verdiğimizde cilalı taş devrindeydik.
Aynen öyle ve onda da yedi maç atıp yedisini de kaybetmiştik. Şimdi yeniden bir Brawl Stars videosu çekmeye karar verdik. Aynen.
Rezillikten videoyu atmaktan vazgeçtik.
<laughs> Hedefimiz bugün Dynamike'i on yedi on sekiz rütbeleri kasıp ya bir sonraki videoda.
Az önceki video çekmeye çalıştığımızda yirmi dedik ama baktık becerilmeyeceğiz, on yediye <laughs> karar verdik.
<laughs> Aynen öyle oldu.
<laughs>
Aslında biz bu videoyu devam edecektik ancak sesimin açık olmadığını, mikrofonu kaydetmeyi unuttuğumu öğrendiğimden.
Ses yine açık değil.
Ses açık, tamam.
<laughs> Korktu bir an.
<laughs>
Korktu bir an.
Sprout güzeldi bu arada.
Size de efsanevi star hediyelerinden neler çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. Pedro var.
Petro mu?
Pe Pedro, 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 Pedro.
Petro değil bu. Petro. Pedro, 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 Pedro.
Ne oldu Özdemir abi? En çok can kimde?
Çarparım seni çocuk.
Aracı bunu yarışma yapıyoruz.
Sırf ona inat abi.
Şimdi kim kimi çarpıyor o zaman görürüz.
Yaklaşamaz ki bana şu anda. Kuzen ben darlıyorum onları buradan. E, onlar da seni darlıyor.
Beni çok acayip darlıyorlar şu an. Ne yapıyorsun lan?
Tamam, Spike öldü. E, sen de öldün. Eyvah bu. Bu gittiğim bu değilmiş gerçek olan.
Osuruk man.
Yani Dynamike'yi teke tekte öldürmek marifetse.
Hele bir de Mortis. <laughs> Yadır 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 yadır, ben bir tanesini alıyordum az daha. Alın lan şunu.
Aldım.
Kilimi çaldı. <laughs>
Oradan niye alın?
Tamamdır, Spike de, ee, şey ne onun adı? Leon da öldü.
El Primo yerine Crow olsa en büyük güç efsanevi olacak onun.
<laughs>
İlk gelen üç efsane.
Çok vuruyorlar lan.
Dur.
Seviyeleri yüksek.
Onu öldürün.
Dur dur koruyorum seni.
O Spike
Koruyun beni. <laughs> Arkamda El Primo var.
Vur lan! Bıraktım ultimi. Patladı orada. Çok kötü yerde patlamış. Hadi kuzen vur ona bir kere. Ay.
En azından El Primo'yu aldım.
Maçı kaybetmeyeydik iyiydi.
Aman.
Ama rakip çok güçlü geldi ya.
Ben
Seviyeleri mi düşürsek?
Evet.
seviye değil, rütbe.
Aynen öyle.
Benim rütbe düşük zaten.
Benim de rütbe düşük.
Siz düşünün.
<laughs>
Beyler şöyle bir sıkıntı var. Benimki on bir seviye.
Ben sana güzel bir savaşçı oynayayım. Sen ne seç biliyor musun?
Lan seninki düşmedikten sonra neye yarar?
Tam bu güzel. Sprout güzel. Bas. Basın. Oğlum Sprout güzel diye lan.
Lan bunun Edgar'ı on beş seviye, on beş rütbe.
on beş seviye mi?
beş seviye on
Bu ne abicim ya? Biz rütbe düşürüyoruz yine geliyor psikopatlar.
Çünkü senin rütben yüksek, anla şunu.
Benim rütbem yüksek falan diye.
Sorun sende.
Hayır.
Anla şunu.
Ben de değil.
Ne olmadı ne?
Anlamıyorsunuz.
Olmuyor. Olmuyor. Bakın.
Boşa ulti sallıyorum. Ulan yine tek kaldım ya lan.
O sonu.
Düzgün sallasaydın o bombayı zaten birebir atacaktın Rosa'yla.
Yani kardeşim Rosa'yla birebir atınca ne değişiyor?
Alırdın daha rahat. Bak adam şimdi seni orada alacak.
Hop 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 hop.
Ne olmadı ne?
Kardeşim ölmeyin ya. Siz yakın mesafesiniz, ben değilim.
Ben yakınım. Alayım, alayım, adam alamadım, alamadım. Ama Surge'ü aldık, güzel.
Ya kaç oradan, kaç artık kaç.
Arkaya kaç.
Baba baba baba.
Çok iyi ben. Burada. Orada değilmiş.
Lan orada.
Seni gidi kahin seni.
<laughs>
Astrolog.
Hoppa.
Astrolog Meral Güven.
Ben bir an saldım biliyor musunuz mu mobili? İ- İkinci maç bitti ve kazandık ya ikinci maç. Ben direkt maçı bitirdim. Surge'e gidiyor, Surge'e gidiyor, Surge'e gidiyor.
Geliyor ya, bana geliyor ya.
Milli gururumuzu koruyun.
Milli gururunuz kim oluyor? Ben miyim o?
Benim.
<laughs> Ha, tamam. Tamam oğlum.
Surge geliyor, Surge geliyor, Surge geliyor. Ulti salla, ulti salla.
Şimdi mi?
Haydi. Seçim yap.
Tamam bu.
Seçimini. <laughs> Seçimini doğru düzgün beceremedi.
Sen düşür bence.
Ben düşüremem. Ben düşürürsem olmuyor.
Tamam lan, ben de yüksek bir şey seçiyorum, adam oldum.
Herkes yüksek bir şey seçsin lütfen. Seviyesi yüksek olsun bir de. Bir de yakın mesafe olsun. Uzak mesafeyi bana bırakın. Ulan yakın seçtik dedikçe siz uzak seçiyorsunuz ya lan.
Devam devam.
Yakın mesafeniz ben olurum, sorun değil.
<laughs> Tamam.
Kardeş.
Deneriz.
Deneriz.
Hadi.
Hadi. Heh.
Abi elim gitmiyor.
Abi dur, dur, tablet düştü.
Para
Tamam.
Bir para sıkış.
iki yüz T L olacak lan o. iki yüz tane yirmi beş kuruş para şey
Para.
Rakibe bak ya. Rakibe bak ya.
yapsan olacak.
Pedro, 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 Pe.
Karşıdakiler bot. Bot.
Emzi vurdum.
Bot. Bot.
Hadi öldü mü? Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Bot.
Ölsene.
Bot. Bot.
Aa, kolda vurdum, kolda vurdum.
Bak biri öldü en azından.
Tamam, çok iyi.
Pain. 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 Pain.
Slow, love, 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 love.
Emzi vurdum. Bir kere daha vursam tamam.
Dun, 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 dun.
Helal lan sana Hamza.
Arka müziğe para vermeyin.
<laughs> Biz yaparız.
<laughs>
<laughs>
Chicken man, chicken man.
Çıkıl lan, çıkıl lan. Bitti maç. Evet, Ezvin oldular.
En son benim ulti doldu ya. Ting ting ting.
Şunları açalım.
Ta.
Çok iyi, mükemmel. Hop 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 hop, bu da süper ender.
A.
Ben şimdi şu savaşçıları ya Shelly'yi yükseltmeyeceğim, anla artık ya.
A. B.
Paramı Dynamike'ye vereceğim. Hesap yeni arkadaşlar, ana hesap şurada.
Sallıyor.
Alakası bile yok.
Sallama canım.
Yok.
Tek Godzilla bazı olan ben miyim ya?
Neyse Amber seçeyim. Tam güzel, uzak var, duvar arkası var, yakın var, tamam.
Yakın mesafe baz mı?
Evet.
Evet.
Ya o kaybettik.
Neler rütbesi düşük o vardı. Elimizde bas kaldı arkadaşım.
E kazandık tamam. Rakip kötü.
Neden acaba? Bot var çünkü.
Yapımcı bazımız da var efendim.
Ne albay rafa koydum. Hay ama
Sıkıntı yok, ben geldim. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün be.
ikiniz de alırdı da neyse.
Tabi tabi.
Ne dolmadaki ne?
Önüme geçirdim ben bazı, sıkıntı yok. <laughs> Kalkana kalkana çık.
<laughs> Canı fazla. Canı fazla.
Kalkana çık.
Ne kalkan ki ne? Kalkan ki öldü ki.
Ben iyiyim.
Artı eksi.
Hala tik atıyorsunuz.
Ben de atıyorum Allah Allah.
Abiniz bu maçı da kazandı.
Evet. Beyler.
Hangi abimiz?
Ben.
Yanıma gelsenize be.
Şurada yani çok ihtiyacım vardı bu yüz taneye. Vermeseydi hep dilen, hep arayacaktım bunu.
Beyler.
Yasaydı o zaman.
Aç. Gizemli açıyor. Ne çıkıyor?
Ne çıktı?
Uy, karakter.
Barley'e şey.
Barley'e kostüm geldi.
Altın barley.
Hayır, altın değil.
Ee, altın altın.
Ha ne oldu?
Altın Barley'miş.
Bot.
Kes lan fırrıkko.
<laughs> Sen bot. Kes sesini.
Fırrıkkucu. Fırrıkkucuğum ağlama.
Sen ağlama.
Ağlama.
Ben tutturdum.
Ağlama fırrık.
Sen kardeşlik bir şey var.
Ağlama. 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 Ağlama.
Ha sola bot.
Ağla. Ağla.
Bot.
Ağla.
Hadi ağlama.
Ağlama.
Lan Sprout ver şu hazırını.
Bir dur be.
Eğer biri Beyler eğer bu tür birinci olursak bana Yakut elmas Sprout'u alacak.
Bir koyarız sana şimdi.
Hayır.
Hayır, hiçbir şekilde.
<laughs>
Elim gitmiyor butona.
Asla.
Gitmiyor.
Atın lan bunu.
Atın lan hakikaten. Nasıl da hemen hazır verdi ama. Kaç dakika oldu video?
<laughs> Dakika sayıyor bu da ya. on dakika olmamıştı hala.
Daha güzel, daha kaybetmedik.
<laughs> Bak abi iki kere kaybettik maç başından beri.
Ama kupa kaybetmedik.
Kaybettik.
Kaybetmedi.
Lumpa, la la lumpa, la lumpa lumpa diye bir adam var.
Karşıda Drago var beyler.
Karşıda la lumpa lumpa diye bir adam var beyler.
La lum palum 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 pala palum pala palum palam palum palum. Ben nasıl daldım ama? Ay ay önüme geleni yiyorum ben, neyim ayol.
Tek Dynamike kaldı.
Ting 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 ting. Ting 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 ting.
Lan benim önüme niye duvar atıyorsun?
<laughs> Hissiz hastası.
İşsiz. Hepiniz psikopatsınız.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkürler.
Ben direkt dalıyorum yine. Az önce şeyi aldım, o dinozoru aldım.
Bu defa dinozor çıkmadı.
Leon şu tarafta bir yerde. Ah buldum.
Dot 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 dot
Ben yanlış attım ultiyi.
Oh, back to one.
dot dot dela dela bot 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 dela dela bot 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 dela dela
Görünmez oldu. Yakınına gel.
Tamam, öldüremedi en azından. Şimdilik.
Gelemiyor, koruyor. Zala.
Rakibin Dynamike'si öldü. Sorun değil.
Aksesuar.
Dur dur, korudum ben seni.
Çok güzel.
Kemal gitme.
Leon'la V S kaldın.
Sen öldün mü?
Evet. Biraz biriktir de öyle git.
Onu ben de yapmayı planlıyorum yani. Aptal Leon.
Aptal Leon. İkinizin canları eşit.
Cidden mi?
Yok, seninki yirmi daha fazla.
<laughs> Hay!
Aynı, aa şimdi eşit değil ama. Eyvah, görünmez oldu. Biriktir, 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 biriktir. Huu! Yapma be.
Ne lan, yakından çok vuruyor. Ne yapayım ben? Çok sinirlendim.
Beyler bu turu ben çevirirsem bana Yakut Elmas Sprout'u at.
Ben direkt dalıyorum. Sıkıntı yok.
Vermeyeceğiz, almayacağız oğlum, anla artık lan bunu.
Ne anlıyorsunuz oğlum? Bak yemin ederim beni.
Öldü, sıkıntı yok.
Tamam, en kötüsünden kurtulduk.
Görünmez olan heriften kurtulmuş bulunmaktayız. Hadi lan çakma Amber, gelsene buraya it. Geliyor.
Ember yok.
Geliyor geliyor geliyor. Tamam güzel.
Ya noblar, vallahi ben kazandırdım maçı ya.
Sensin bu.
Ben beş kill almışım.
Az önceki turda ben altı kill alınca bir şey olmuyor.
Bir dakika lan. Knockout değil mi bu?
Nasıl sekiz tane alıyoruz?
Nasıl sekiz kill alıyoruz lan biz?
Bir saniye hakikaten.
Nasıl oluyor bu?
Hocam sıkıntı yok.
Biz bayağı biz bayağı becerikli insanlarız.
<laughs>
<laughs> altı maksimum altı kill'lik maçta sekiz kill aldık.
Adam olun oğlum.
Sen birbirimizi mi öldürdük lan biz?
sekiz buçuk milyon insanlık olan bir dünyada dokuz buçuk milyon indiririz aşağı.
Eyvah eyvah.
E bu çıktı.
Diğer hesabına geçiş yapıyor.
Atıyorum o zaman ben.
At.
Attım bir.
Ben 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 ne ne?
Bizim Type dedi nerede ya? T P.
S iki G Furkan davet etsene bakayım. Geliyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Gelsin gelsin. Hafız bereket getirir.
Hayır.
Hafız bereket getirir.
Hiçbir şekilde almayacağım.
Tamam tamam. Spike veri gelir. Partner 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 partner.
İki dakika bir şey bakıyorum.
Davet reddettiğine göre yallah lobi.
Sen mi davet ettin? Sen mi davet ettin az önce?
Ha şey Spike'ı mı?
Hayır.
Spike'ı verir.
Sekiz.
Hayır ya ben onu davet ettim. Ben Spike, Spike veri davet ediyorum dedim bak.
Et bakayım.
Ettim reddettik.
Etsin etsin bakayım bizi daha ne kadar arar.
Aa darling yedim.
Ya kardeşim yakın mesafe seçer misin?
Spike ver bu mu?
Evet.
Tamam.
Niye beğenemedin mi?
Yakın mesafe isteniyor.
Öküz.
Öküz sensin lan. Madem tem kirlemek güzel bir şey, niye ama kullanayım öküz?
Çok doğru bir reklam kampanyası başlattı şu anda.
Ya bende kostüm yok.
Bull seç bull.
Eyvallah bulmuşum kostüm.
<laughs> Bulmuşum kız. <laughs>
Espri yeteneğini sevsinler senin, tamam mı?
Onu da ona ben çıkardım zaten, boş yapıyor.
Şimdi ben buradan bir Rico kostümü çıkarırdım da.
Çıkaramazsın da onu anda onu fark ettim şu an.
Yan hesabımda kaldı. <coughs>
Onu da sana ben çıkardım lan.
Evet.
<laughs> Hepinize kostümleri ben çıkardım, adam olun.
Ya kostüm dağıtıyor bir de beleş sanki. Be
Evet.
Ben, ben daha çok çıkarttım.
gökten dağıtıyor.
Evet.
Belediye dağıtıyor sanki.
Lan ben hepinize kostüm çıkardım.
Ben Sprout çıkarttım.
Arkadaşlar rakip.
Sonra şey çıkarttım.
Ben Chester çıkardım. Amber çıkardım.
Kuy.
Ash çıkardım. Colette çıkarttım. Öbürünün ismini bilmiyorum.
Byron.
Ha bir de bu yo Byron'un kendi yan hesabımda çıkarttım.
Edgar.
Edgar'ı da kendi hesap, yan hesabımda çıkardım. Yan hesabımda da üç dört karakter çıkarttım da hatırlamıyorum hangileri.
Beş.
Öldürün lan şunu.
Lan hayır.
Puh, Dinamik.
Selam.
Keşke ultiyi basmasaydım orada. Ultim boşa gitti.
Keşke bassaydım.
Ben niye mısır fırlatmıyorum?
Nimet fırlatılır mı? Bence gayet geçerli bir açıklama.
Abi senin ağzına atacaktım. Yanlış anladım.
Geliyor kit geliyor. Sıçrayacak kesin.
Önce ne zaman abi atlasın?
Ne yaptım lan ben sana? Ne yaptım da ilk ben?
Aldım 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 aldım. Kaç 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 kaç.
Geliyor.
Aa ulti mısır.
Ultim mısır.
Hadi deneyelim.
Hadi deneyelim, çalışıyor mu?
Oo.
Geliyor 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 gel geldi öldük. Resmen botlar öldük bu arada.
Bot değil ki lan bunlar.
Bot değil mi bunlar?
Değil değil.
Ha bu patlamamış mısır. Ultim de patlamış mısır.
Isınıyor.
Kardeşim gitme bir yere, öleceğim bak.
Ben mi?
Yok nine.
<laughs> Ben ortalığı şöyle bir
Aha.
Ha geldi geldi. Sık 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 sık.
Oo.
aldım.
Bakın patlamış mısır. Ya yemin ederim.
Abicim pozitif <laughs> ya.
Beyler benim bir işim çıktı. Gidiyorum, çıkıyorum oyundan.
Çıkma.
Ses sesi sesi kapatıyorum.
Kapatma. Çıkmadı oyundan. Trabzonlu kim kim ya? Bunu çağıralım bakalım. Ha bizim İbo bu ya. İbo İbo.
Bunu çağırma, boşver. Gerek yok buna. Ha, Hamzacığım sen de şey aç bakayım bize. Çift hesapla açma.
What?
Ben açıyormuşum etkinliği bu arada. Partner, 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 partner.
Ben vallahi bu kostümü beğendim.
Şilahol.
İki dakika kaldı.
Yine dünyanın en gereksiz videolarından biri oluyor ama hadi bakalım hayırlısı. Hadi kardeşim son bir maç yapıp videoyu bitireceğiz burada.
Okey. En iyi el benim.
Allah Allah.
Mısır fırlatıyorum. Bak.
Helal sana aslan parçası.
Benim şey vurmamış halim patlamamış mısır. Ulti patlamış mısır.
Adam işte bu.
Görüyor musun? Patlamış, patlamamış mısır. Ulti patlamış mısır. Lan ne kadar iyi bu.
Sık buna, sık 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 sık.
Aha şu. Aha şu. Kendini alsana sal.
Sıkın şuna, sıkın, sık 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 sık.
Bak patlamış mısır geliyor ha.
Kankam patlamış mısır bizi buldu.
Yo ben adamı buldum.
O bizi buldu. O bizi buldu.
Salak adına koysana ya.
Neyse en azından kupa kaybetmedik.
Eyvallah ben artı üç aldım.
Ben artı bir aldım. Son bir galibiyet olmadan olmaz.
Ben yirmi beş rank şeyiyle geleyim mi?
Gel. Pusma ama.
Dur inanmıyorsalar diye hesabıma bakar mısın?
Bak pusacaksan şey al. Sana direkt savaşçı öneriyorum, dur.
İnanmayanlar için şeyimi göster.
Göstermeyeceğim de. Pusacaksan al bunu.
Dur bir de inanmayanlar için göster bak.
Hayır kardeşim, millet inanıyordur sana. Niye inanmasınlar? Geç şuraya.
Ben...
Hayır biraderim.
Lan dur o değil o değil. Şurada bir şey gelmiş. Madem kullanmıyorsun Dynamike atlamasını. Niye aldın bunu?
Kullanıyorum değil mi?
Nasıl kullanıyorsun? yirmi yılda bir kez.
O ne değil oğlum, kırk yılda bir kere. Aha şunu.
Ben ortada bekleyeceğim adam.
Oğlum bak sen ancak pus, tamam mı? Ben Dynamike oynuyorum, daha cesur oynuyorum ya.
Ne yapacaksın? Şeyle ne yapacaksın? Dur bekliyorum. Yakında Edgar sakin sakin gelecek. Sen de onu ultin dolduracaksın. Şap diye bir yapıştıracaksın. Hangisi sana daha yakın?
Bu.
Tamam onu halledeceğim.
Takım arkadaşı da çok kötü değil işte.
Anan. Anan gibisini daha önce görmediler.
Gelsene kardeşim.
Aha gelecek sence sonunda vuracak ha. Vurdu. Vurdu. Öldün. Öldün. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Maalesef mağlubiyetle kapattık. Sağ olsun. Kardeşimiz Shelly seçti kendini bir şey sanarak. Bu videoluk bu kadar olsun.
Kardeşim.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.